Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese iyi haftalar diliyorum değerli izleyenler. Bu hafta Ukrayna epey dopdolu bir gündemle girdi. Biraz gergin bir gündemle girdi. Geçen haftayı hemen toparlayacak olursak hatırlarsınız geride bıraktığımız Cuma günü Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken Cenevre'de bir araya geldiler. Rus tarafı Amerikan tarafına bazı talepler iletti ve Amerikan tarafının da bunlarla ilgili yazılı cevapları bu hafta içinde vermesi bekleniyor. Diğer taraftan ve bu talepler biliyorsunuz NATO'nun genişlemesi konusuyla ilgili. Rusya NATO'nun daha fazla doğuya doğru genişlemesini istemiyor ve bundan da ötede mesela Ukrayna'nın NATO üyesi olmasını da istemiyor. Ayrıca NATO üyesi ülkelerin Ukrayna'yı üye yapmadan Ukrayna'da nüfuz kurmasını da Rusya istemiyor. Ukrayna, Rusya'nın Moskova'nın hemen dibinde yer alan bir ülke olduğu için biliyorsunuz Rusya açısından Ukrayna çok büyük önem taşıyor. O nedenle de burası Rusya ile Batı arasındaki çatışmanın temel alanlarından, çatışma bölgelerinden biri. Bunun dışında tam bu geride bıraktığımız hafta sonu, daha doğrusu tam da dün pazar günü, normalde sakin geçmesi gereken bir pazar günü Ukrayna gündemi epey çalkalandı. Önce İngiliz Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'da darbe olacak diye bir iddia ortaya attı. Buna göre Rusya Ukrayna'da darbe yapmayı planlıyormuş ve kendisine yakın olan kişilerden kendisine yakın bir hükümet kurmayı planlıyormuş. Buna göre şu anda Rusya'da sürgünde bulunan 2014'te Ukrayna'da Batı yanlısı gruplar bir ihtilal yapmıştı hatırlarsınız. O ihtilale kadar Ukrayna'da görevde bulunan dönemin başbakanı, Rusya'ya yakın kişiler bunlar. Dönemin başbakanı Nikolay Azarov ve onun hükümetinden bazı kişiler şu anda Rusya'da sürgünde bulunuyorlar. Onların bulunduğu, ayrıca halen Ukrayna'da bulunan eski milletvekili ve Rus yanlısı çizgisiyle, Rusya'ya yakın çizgisiyle bilinen Yevgeni Murayev. Bunların bulunduğu böyle bir kukla hükümet, bir darbe yapıp böyle bir kukla hükümeti Rusya'nın kuracağı iddiaları ortaya atıldı İngiliz Dışişleri Bakanlığı tarafından. İlerleyen saatlerde Amerikan yetkililer de buna destek verdiler. Amerikan CNN televizyonunun Amerikan devlet makamlarına dayandırdığı haberine göre Amerikalı yetkililer de evet demişler, İngiltere'nin iddiaları doğru, Rusya bu şekilde Ukrayna'da bir darbe yapmaya çalışıyor diye bir iddia ortaya attılar. Bu iddiaların odağında olan Yevgen Murayev eskiden Nashi diye bir partisi vardı. Yani Bizim diye bir parti. Rus yanlısı sayılabilecek bir çizgideydi. Fakat daha sonra Kremlin yönetimiyle bazı sürtüşmeler yaşadı ve son yıllarda, son 4 yıldan beri kendisinin Rusya'ya girişi yasaklanmış durumda. Ve Yevgen Murayev de bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu çok saçma dedi. Ben bunu İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın bu açıklamasını bir acemilik göstergesi olarak görüyorum ve özür bekliyorum. Ben kendim Rusya'nın Rusya'ya girişi yasaklanmış biriyken, Rusya'nın kara listesindeyken nasıl olur da ben Rusya'nın Ukrayna'da göreve getirmeyi planladığı bir kişi olabilirim diye bir soru sordu.
Diğer taraftan şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ayrıca Ukrayna'dan nasıl bir açıklama geldi? Şu ana kadar Ukraynalı üst düzey bir devlet yetkilisi şu anda pazartesi sabahı, yani saat yerel saatli şu anda saat 10 çeyrek. Şu ana kadar herhangi bir Ukraynalı üst düzey devlet yetkilisi bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Sadece Mihail Podolyak, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkan Danışmanı bir açıklama yaptı dün akşam saatlerinde ve bu iddiaların ciddiyetle üzerine gidilmesi gerekir dedi. Fakat onun dışında ne Cumhurbaşkanı'ndan ne Başbakan veya diğer yetkililerden henüz bir açıklama gelmedi. Eğer tabii Ukrayna yönetimi İngilizlerin dediğini yapıp bu işin üzerine yani bir soruşturma başlatacak olursa, bir dava darbe soruşturması başlatacak olursa bunun nasıl sonuçlanacağı, nerelere uzanacağını önceden kestirmek çok güç. Çünkü o zaman kurunun yanında yaş da yanabilir ve çok tartışmalara neden olabilir. Yani muhalif görülen herkesi böyle tutuklamaya çalışıyorlar falan denebilir. Ukrayna zaten karışık durumda. Bu olayda karışıklıklara bir yenisini eklemiş olur. Şimdi tabii darbe oldu mu, yani hazırlığı var mı yok mu? Yani sonuçta biz şey değiliz burada, hani istihbaratçı değiliz fakat sadece akıl yürüterek birkaç değerlendirmede bulunabiliriz. Yani bunlar gerçeğe ne kadar yakın olabilir diye biraz akıl yürütebiliriz. Birincisi, Rusya'nın böyle bazı ülkelerde bir ihtilalle kendine bağlı bir hükümet kurma politikası yok mu? Var. Sovyetler Birliği zamanında vardı mesela. Özellikle 1940 yılında Sovyetler Birliği bağımsız durumdaki Estonya, Letonya ve Litvanya'yı ele geçirirken ve Sovyetler Birliği'ne katarken 1940 yılında, sonra aynı yıl yine 1940'ta Finlandiya'da da aynısını yapmaya çalıştı, başaramadı. Oralarda böyle bir grup kişi ortaya çıkıyordu. O ülkelerin komünistleri Sovyet ordusunu çağırıyorlardı. Sovyet ordusu da biz diyordu işte Estonya'daki işçi sınıfının, Estonya işçi sınıfının davetiyle o ülkeye gidiyoruz diyordu. Mesela Estonya hükümeti hop bir saniye ben Estonya hükümetiyim, ben Sovyet askerini istemiyorum dese o zaman sen sus diyorlar. Sen burjuva hükümetisin, sen halkı temsil etmiyorsun. Gerçek halkın temsilcileri bizi istiyorlar diyorlardı. Veya daha önceden Moskova'ya kaçmış olan Estonyalı, Letonyalı komünistlerden böyle sürgün hükümetleri oluşturulmuş. Sovyet orduları o ülkeleri ele geçirdiği zaman sürgünde kurdukları, yani Moskova'da kurdukları bu hükümetler oraya getirilerek göreve başlatılıyordu. Ya da 1944 yılında Sovyet orduları Avrupa'yı Nazilerden kurtarırken ilerledikleri ülkelerde kendi komünist yönetimlerini de yerleştirdiler. Mesela Macaristan'da böyle yaptılar. Romanya'da yine benzer bir süreç meydana geldi ki hele özellikle Macarlara baktığımız zaman normalde Ruslardan hiç haz etmezler. Yani biraz orada resmen paraşütle indirilmiş şekilde bir komünist yönetim Macaristan'da kuruldu. Bütün Doğu Avrupa ülkeleri için söyleyemeyiz fakat orası için biraz böyleydi. Veya Polonya'da yine benzer bir yöntem uyguladılar. Fakat şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Şu anda Rusya'nın Avrupa'daki durumu, genel şartlar ne 1940 yılındakine benziyor. Çünkü 1940 yılında Nazi Almanyası ben demişti Polonya ile ve Fransa ile uğraşıyorum ve İngiltere ile uğraşıyorum. Avrupa'nın doğu tarafı senin olsun demişti Sovyetler Birliği'ne. Nazilerle Sovyetler Birliği arasında 1939-41 yılları arasında böyle bir geçici anlaşma dönemi vardı. Molotov-Ribbentrop Anlaşması. Sovyetler Birliği ondan yararlanarak Avrupa'nın o bölgelerini ele geçirmişti. Sonra 1944-45 yıllarında da Sovyetler Birliği koskoca Nazi Almanya'sını bozguna uğratıyor. Bütün savaşın galibi onun verdiği güçle Doğu Avrupa'da bütün bunları yapmıştı. Şu anda Rusya'nın öyle bir gücü yok ve şartlar o dönemdeki gibi değil. Ayrıca şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. İddiaların odağında bulunan bir diğer isim Ukrayna eski Başbakanı Nikolay Azarov. Şurada onun sürgündeyken yazdığı hatıra kitabını görüyorsunuz. Bakın Nikolay Azarov bu. Ve 1948 doğumlu, 70 yaşını geçmiş durumda, 74 yaşında şu anda ve bu kişi başbakan olduğu sırada da 60 yaşını geçmişti ve o zamanki Rusya'ya yakın olan Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in bu kişiyi başbakan yapmasının en önemli bir nedeni de zaten 60 yaşını geçmiş durumdaydı. Fazla yükseklere tırmanabilecek durumda değildi. Kendisine rakip olabilecek durumda değildi. Onu başbakan yapmasının en önemli bir nedeni de buydu. Sonra Nikolay Azarov ve diğer onunla birlikte Rusya'da sürgünde bulunan bazı eski Ukraynalı bakanlar orada 2015 yılında bir sürgün hükümeti kurmaya kalktılar. İşte Ukrayna Kurtuluş Komitesi gibi bir şey. Fakat o zamanki Rus Başbakanı Dimitri Medvedev hemen bir açıklama yapmıştı. Biz bu işin arkasında değiliz demişti. Çünkü bu kişilerin Ukrayna'da hiçbir geleceğinin olmadığını onlar da gördüler ve Rusya bir ülkede tamamen marjinal olan, hiç destek bulamayacak kişilere yatırım yapmaz. Onlarla işbirliği yapmaz. Bu açıdan düşünecek olursak İngiltere'nin iddialarının biraz havada kaldığını söyleyebiliriz. Onun dışında yine dün akşam gece saatlerinde bomba bir gelişme yine meydana geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'da bulunan diplomatlarının ailelerine Ukrayna'yı terk etmeleri talimatını vermiş ve Ukrayna'daki diplomatlarına da istediğiniz zaman Ukrayna'yı terk edebilirsiniz demiş. Yani Amerikan medyasının zaten sürekli böyle asılsız haberleri var. Böyle yalan yanlış pek çok şey birbirine karışıyor. Bunlar da yetmezmiş gibi şimdi sanki Ukrayna böyle hemen saldırıya uğramaya hazır, saldırıya uğraması an mesele olan bir ülkeymiş gibi diplomatların ailelerine ülkeyi terk edin diyor. Fakat buna en iyi cevap Avrupa Birliği'nden geldi. Avrupa Birliği genişlemeden Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bir açıklama yaptı. Biz de Amerikalıların yaptığını yapmayacağız. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin diplomatlarının ailelerinin Ukrayna'yı terk etmesi şu anda söz konusu değil. Çünkü bunun için ortada bir somut neden görmüyoruz dedi. Aynı şekilde Doğu Avrupa'da en Amerikan yanlısı yönetimlerden biri olan Estonya'nın yetkilileri de açıklama yaptılar. Biz de Ukrayna'daki diplomatlarımızın ailelerini oradan çekmeyi düşünmüyoruz. Çünkü bu tarz işler olsa olsa Moskova'nın işine yarar dedi.
Ki gerçekten de aslında baktığımız zaman Amerika'nın Ukrayna ile ilgili yaratmaya çalıştığı bu panik havası kime hizmet ediyor, neye hizmet ediyor belli değil. Ukraynalı yetkililer, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Genel Sekreteri, bütün bu kişiler açıklama yaptılar ve Ukrayna'nın öyle bir anda işgale uğramasının yani gerçekçi tarafının olmadığını defalarca söylediler. Ayrıca son olarak şunu ekleyelim değerli izleyenler, 3 Şubat tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya geliyor. Türk-Ukrayna ilişkilerinin kuruluşunun, diplomatik ilişkilerinin başlangıcının 30. yıl dönümü şerefine yani o münasebetle gelecek. Sonuçta Ukrayna istilaya uğramak üzere bir ülke olsa böyle bir ziyaret söz konusu olmaz. Ya da Türk heyetinin ziyaret yapacağı bir yere de Rusların saldırması söz konusu olmaz. Başka hiçbir neden olmasa bile sırf buradan bakarak en azından önümüzdeki haftaların aslında sakin geçebileceğini öngörebiliriz. Evet, hepinize güzel haftalar diliyorum. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelişmeleri doğru adresten takip etmeye devam edin. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese iyi haftalar diliyorum değerli izleyenler. Bu hafta Ukrayna epey dopdolu bir gündemle girdi. Biraz gergin bir gündemle girdi. Geçen haftayı hemen toparlayacak olursak hatırlarsınız geride bıraktığımız Cuma günü Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'la Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken Cenevre'de bir araya geldiler. Rus tarafı Amerikan tarafına bazı talepler iletti ve Amerikan tarafının da bunlarla ilgili yazılı cevapları bu hafta içinde vermesi bekleniyor. Diğer taraftan ve bu talepler biliyorsunuz NATO'nun genişlemesi konusuyla ilgili. Rusya NATO'nun daha fazla doğuya doğru genişlemesini istemiyor ve bundan da ötede mesela Ukrayna'nın NATO üyesi olmasını da istemiyor. Ayrıca NATO üyesi ülkelerin Ukrayna'yı üye yapmadan Ukrayna'da nüfuz kurmasını da Rusya istemiyor. Ukrayna, Rusya'nın Moskova'nın hemen dibinde yer alan bir ülke olduğu için biliyorsunuz Rusya açısından Ukrayna çok büyük önem taşıyor. O nedenle de burası Rusya ile Batı arasındaki çatışmanın temel alanlarından, çatışma bölgelerinden biri. Bunun dışında tam bu geride bıraktığımız hafta sonu, daha doğrusu tam da dün pazar günü, normalde sakin geçmesi gereken bir pazar günü Ukrayna gündemi epey çalkalandı. Önce İngiliz Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'da darbe olacak diye bir iddia ortaya attı. Buna göre Rusya Ukrayna'da darbe yapmayı planlıyormuş ve kendisine yakın olan kişilerden kendisine yakın bir hükümet kurmayı planlıyormuş. Buna göre şu anda Rusya'da sürgünde bulunan, 2014'te Ukrayna'da Batı yanlısı gruplar bir ihtilal yapmıştı hatırlarsınız. O ihtilale kadar Ukrayna'da görevde bulunan dönemin başbakanı, Rusya'ya yakın kişiler bunlar. Dönemin başbakanı Nikolay Azarov ve onun hükümetinden bazı kişiler şu anda Rusya'da sürgünde bulunuyorlar. Onların bulunduğu, ayrıca halen Ukrayna'da bulunan eski milletvekili ve Rus yanlısı çizgisiyle, Rusya'ya yakın çizgisiyle bilinen Yevgeni Murayev.
Bunların bulunduğu böyle bir kukla hükümet, bir darbe yapıp böyle bir kukla hükümeti Rusya'nın kuracağı iddiaları ortaya atıldı İngiliz Dışişleri Bakanlığı tarafından. İlerleyen saatlerde Amerikan yetkililer de buna destek verdiler. Amerikan CNN televizyonunun Amerikan devlet makamlarına dayandırdığı haberine göre Amerikalı yetkililer de evet demişler, İngiltere'nin iddiaları doğru, Rusya bu şekilde Ukrayna'da bir darbe yapmaya çalışıyor diye bir iddia ortaya attılar. Bu iddiaların odağında olan Yevgen Murayev eskiden Nashi diye bir partisi vardı. Yani Bizim diye bir parti. Rus yanlısı sayılabilecek bir çizgideydi. Fakat daha sonra Kremlin yönetimiyle bazı sürtüşmeler yaşadı ve son yıllarda, son 4 yıldan beri kendisinin Rusya'ya girişi yasaklanmış durumda. Ve Yevgen Murayev de bununla ilgili bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu çok saçma dedi. Ben bunu İngiliz Dışişleri Bakanlığı'nın bu açıklamasını bir acemilik göstergesi olarak görüyorum ve özür bekliyorum. Ben kendim Rusya'nın Rusya'ya girişi yasaklanmış biriyken, Rusya'nın kara listesindeyken nasıl olur da ben Rusya'nın Ukrayna'da göreve getirmeyi planladığı bir kişi olabilirim diye bir soru sordu. Diğer taraftan şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ayrıca Ukrayna'dan nasıl bir açıklama geldi? Şu ana kadar Ukraynalı üst düzey bir devlet yetkilisi şu anda pazartesi sabahı, yani saat yerel saatli şu anda saat 10 çeyrek. Şu ana kadar herhangi bir Ukraynalı üst düzey devlet yetkilisi bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Sadece Mihail Podolyak, Ukrayna Cumhurbaşkanlığı İdaresi Başkan Danışmanı bir açıklama yaptı dün akşam saatlerinde ve bu iddiaların ciddiyetle üzerine gidilmesi gerekir dedi. Fakat onun dışında ne Cumhurbaşkanı'ndan ne Başbakan veya diğer yetkililerden henüz bir açıklama gelmedi. Eğer tabii Ukrayna yönetimi İngilizlerin dediğini yapıp bu işin üzerine yani bu iş yani bir soruşturma başlatacak olursa, bir darbe soruşturması başlatacak olursa bunun nasıl sonuçlanacağı, nerelere uzanacağını önceden kestirmek çok güç. Çünkü o zaman kurunun yanında yaş da yanabilir ve çok tartışmalara neden olabilir. Yani muhalif görülen herkesi böyle tutuklamaya çalışıyorlar falan denebilir. Ukrayna zaten karışık durumda. Bu olayda karışıklıklara bir yenisini eklemiş olur. Şimdi tabii darbe oldu mu, yani hazırlığı var mı yok mu? Yani sonuçta biz şey değiliz burada, hani istihbaratçı değiliz fakat sadece akıl yürüterek birkaç değerlendirmede bulunabiliriz. Yani bunlar gerçeğe ne kadar yakın olabilir diye biraz akıl yürütebiliriz. Birincisi, Rusya'nın böyle bazı ülkelerde bir ihtilalle kendine bağlı bir hükümet kurma politikası yok mu? Var. Sovyetler Birliği zamanında vardı mesela. Özellikle 1940 yılında Sovyetler Birliği bağımsız durumdaki Estonya, Letonya ve Litvanya'yı ele geçirirken ve Sovyetler Birliği'ne katarken 1940 yılında, sonra aynı yıl yine 1940'ta Finlandiya'da da aynısını yapmaya çalıştı, başaramadı. Oralarda böyle bir grup kişi ortaya çıkıyordu. O ülkelerin komünistleri Sovyet ordusunu çağırıyorlardı. Sovyet ordusu da biz diyordu işte Estonya'daki işçi sınıfının, Estonya işçi sınıfının davetiyle o ülkeye gidiyoruz diyordu. Mesela Estonya hükümeti hop bir saniye ben Estonya hükümetiyim, ben Sovyet askerini istemiyorum dese o zaman sen sus diyorlar. Sen burjuva hükümetisin, sen halkı temsil etmiyorsun. Gerçek halkın temsilcileri bizi istiyorlar diyorlardı. Veya daha önceden Moskova'ya kaçmış olan Estonyalı, Letonyalı komünistlerden böyle sürgün hükümetleri oluşturulmuş. Sovyet orduları o ülkeleri ele geçirdiği zaman sürgünde kurdukları, yani Moskova'da kurdukları bu hükümetler oraya getirilerek göreve başlatılıyordu. Ya da 1944 yılında Sovyet orduları Avrupa'yı Nazilerden kurtarırken ilerledikleri ülkelerde kendi komünist yönetimlerini de yerleştirdiler. Mesela Macaristan'da böyle yaptılar. Romanya'da yine benzer bir süreç meydana geldi ki hele özellikle Macarlara baktığımız zaman normalde Ruslardan hiç haz etmezler. Yani biraz orada resmen paraşütle indirilmiş şekilde bir komünist yönetim Macaristan'da kuruldu. Bütün Doğu Avrupa ülkeleri için söyleyemeyiz fakat orası için biraz böyleydi. Veya Polonya'da yine benzer bir yöntem uyguladılar. Fakat şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Şu anda Rusya'nın Avrupa'daki durumu, genel şartlar ne 1940 yılındakine benziyor. Çünkü 1940 yılında Nazi Almanyası ben demişti Polonya ile ve Fransa ile uğraşıyorum ve İngiltere ile uğraşıyorum. Avrupa'nın doğu tarafı senin olsun demişti Sovyetler Birliği'ne. Nazilerle Sovyetler Birliği arasında 1939-41 yılları arasında böyle bir geçici anlaşma dönemi vardı. Molotov-Ribbentrop Anlaşması. Sovyetler Birliği ondan yararlanarak Avrupa'nın o bölgelerini ele geçirmişti. Sonra 1944-45 yıllarında da Sovyetler Birliği koskoca Nazi Almanya'sını bozguna uğratıyor. Bütün savaşın galibi onun verdiği güçle Doğu Avrupa'da bütün bunları yapmıştı. Şu anda Rusya'nın öyle bir gücü yok ve şartlar o dönemdeki gibi değil. Ayrıca şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. İddiaların odağında bulunan bir diğer isim Ukrayna eski Başbakanı Nikolay Azarov. Şurada onun sürgündeyken yazdığı hatıra kitabını görüyorsunuz. Bakın Nikolay Azarov bu. Ve 1948 doğumlu, 70 yaşını geçmiş durumda, 74 yaşında şu anda ve bu kişi başbakan olduğu sırada da 60 yaşını geçmişti ve o zamanki Rusya'ya yakın olan Cumhurbaşkanı Yanukoviç'in bu kişiyi başbakan yapmasının en önemli bir nedeni de zaten 60 yaşını geçmiş durumdaydı. Fazla yükseklere tırmanabilecek durumda değildi. Kendisine rakip olabilecek durumda değildi. Onu başbakan yapmasının en önemli bir nedeni de buydu. Sonra Nikolay Azarov ve diğer onunla birlikte Rusya'da sürgünde bulunan bazı eski Ukraynalı bakanlar orada 2015 yılında bir sürgün hükümeti kurmaya kalktılar. İşte Ukrayna Kurtuluş Komitesi gibi bir şey. Fakat o zamanki Rus Başbakanı Dimitri Medvedev hemen bir açıklama yapmıştı. Biz bu işin arkasında değiliz demişti. Çünkü bu kişilerin Ukrayna'da hiçbir geleceğinin olmadığını onlar da gördüler ve Rusya bir ülkede tamamen marjinal olan, hiç destek bulamayacak kişilere yatırım yapmaz. Onlarla işbirliği yapmaz. Bu açıdan düşünecek olursak İngiltere'nin iddialarının biraz havada kaldığını söyleyebiliriz.
Onun dışında yine dün akşam gece saatlerinde bomba bir gelişme yine meydana geldi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Ukrayna'da bulunan diplomatlarının ailelerine Ukrayna'yı terk etmeleri talimatını vermiş ve Ukrayna'daki diplomatlarına da istediğiniz zaman Ukrayna'yı terk edebilirsiniz demiş. Yani Amerikan medyasının zaten sürekli böyle asılsız haberleri var. Böyle yalan yanlış pek çok şey birbirine karışıyor. Bunlar da yetmezmiş gibi şimdi sanki Ukrayna böyle hemen saldırıya uğramaya hazır, saldırıya uğraması an mesele olan bir ülkeymiş gibi diplomatların ailelerine ülkeyi terk edin diyor. Fakat buna en iyi cevap Avrupa Birliği'nden geldi. Avrupa Birliği genişlemeden Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell bir açıklama yaptı. Biz de Amerikalıların yaptığını yapmayacağız. Avrupa Birliği üyesi ülkelerin diplomatlarının ailelerinin Ukrayna'yı terk etmesi şu anda söz konusu değil. Çünkü bunun için ortada bir somut neden görmüyoruz dedi. Aynı şekilde Doğu Avrupa'da en Amerikan yanlısı yönetimlerden biri olan Estonya'nın yetkilileri de açıklama yaptılar. Biz de Ukrayna'daki diplomatlarımızın ailelerini oradan çekmeyi düşünmüyoruz. Çünkü bu tarz işler olsa olsa Moskova'nın işine yarar dedi. Ki gerçekten de aslında baktığımız zaman Amerika'nın Ukrayna ile ilgili yaratmaya çalıştığı bu panik havası kime hizmet ediyor, neye hizmet ediyor belli değil. Ukraynalı yetkililer, Ukrayna Cumhurbaşkanı, Ukrayna Dışişleri Bakanı, Ukrayna Ulusal Güvenlik ve Savunma Konseyi Genel Sekreteri, bütün bu kişiler açıklama yaptılar ve Ukrayna'nın öyle bir anda işgale uğramasının yani gerçekçi tarafının olmadığını defalarca söylediler. Ayrıca son olarak şunu ekleyelim değerli izleyenler, 3 Şubat tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna'ya geliyor. Türk-Ukrayna ilişkilerinin kuruluşunun, diplomatik ilişkilerinin başlangıcının 30. yıl dönümü şerefine, yani o münasebetle gelecek. Sonuçta Ukrayna istilaya uğramak üzere bir ülke olsa böyle bir ziyaret söz konusu olmaz. Ya da Türk heyetinin ziyaret yapacağı bir yere de Rusların saldırması söz konusu olmaz. Başka hiçbir neden olmasa bile sırf buradan bakarak en azından önümüzdeki haftaların aslında sakin geçebileceğini öngörebiliriz. Evet, hepinize güzel haftalar diliyorum. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın ve gelişmeleri doğru adresten takip etmeye devam edin. Hepinize iyi bir hafta diliyorum.